Fransa'nın başkenti Paris'te yapılan Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi ikinci gününde devam ediyor. Zirvenin ikinci gününde küresel ısınmanın en çok etkilediği Afrika kıtası ele alınıyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, kıtanın hassas doğal yapısını hatırlattığı konuşmasında, özellikle Afrika iklim değişikliğine karşı savunmasız durumda. Kıtanın ekonomisi yağmur sularına bağlı tarımı da içeren doğal kaynaklı iklim değişikliğine duyarlı tarıma dayanmakta. Gıda, tarım ve su kaynaklarının kesintiye uğraması sadece ekonomi için değil, siyasi istikrar için de ciddi risk teşkil etmektedir dedi. Afrika'nın karbon ve sera gazı salınımında diğer kıtaların çok gerisinde kalmasına karşın iklim değişikliğinin sonuçlarının en fazla görüldüğü yer olduğu belirtildi. Bilim insanları El Nino kasırgasına bağlı olarak Afrika'da deniz seviyesinin yükseldiğini ve kuraklığın arttığını belirtiyor. Dünya Bankası da küresel ısınmaya bağlı olarak iki bin otuz yılında kırk üç milyon Afrikalının daha aşırı fakir duruma düşeceğini açıkladı.